Orka SQL'de bir firmanın alıp sattığı ticari malları, üretilen mamulleri, üretimde kullanılan ham maddeleri, hatta satış faturasında belirtilen hizmetleri ana sayfada stok kartları menüsünden tanımlayacağız. Aynı zamanda tanımlamalar menüsünde stok kartları bölümünden de bu tanımlama ekranına ulaşabiliriz. Stok kartları menüsüne tıkladığımızda firmanın daha önceden tanımlanmış ürünleri listelenecektir. Bu ekranda sol tarafta bulunan yeni stok kartı aç butonuna tıklayarak ürünlerimizi tanımlamaya başlıyoruz. Son açılan ürünün numarası bir artırılarak stok kodu program tarafından otomatik verilecektir. Stok adı bölümüne ürünün adını yazıyoruz. Stok ek kodu bölümüne de Orka tarafından verilen stok kodu haricinde firmanın kendi bünyesinde kullandığı numara tanımlanabilir. Ayrıca faturalarda çıkacak açıklama haricinde ek bir açıklama yazılması gerekirse bu bölümde tanımlanabilir. Bununla birlikte firma stok kodu haricinde barkodu ile de çalışıyorsa bu bölümden çıkıp tanımlamalar menüsünde genel tanımlamalara gelip stok tanımlamaları menüsünde stok kart alanları bölümünden barkod uygulaması işaretini yaptıktan sonra kaydet butonu ile barkod tanımını da yapabilirler. Stok adını yazıp devam ediyoruz. Stok cinsi bölümünde tanımlanan ürünün ticari mal, ham madde, yarı mamul, mamul seçimini yapmalıyız. Ürünümüz alıp satılan bir ürün olduğu için ticari mal olarak belirtiyoruz. Stok birimini adet, kilogram, litre gibi birimlerimiz görülmekte. Adet olarak belirtiyoruz. Stok grubuna da tıkladığımızda bu bölümde daha önceden tanımladığım stok grupları listelendi. Tanımlanan ürünün monitörler grubuna dahil olduğunu belirtiyorum. Bu gruplara yeni tanımlamalar yapmak isterseniz stok grubu yazısının üzerine gelip çift tıkladığınızda stok grupları listelenecektir. Kayıt işlemlerine tıklayarak ana grubu, orta grubu ve alt grupları tanımlayabilirsiniz. Daha sonra yaptığınız bu tanımlamalar bu bölümden seçilebilir hale gelecektir. Biz burada monitörler grubuna dahil olduğunu belirtiyoruz ve KDV oranı seçimine geliyoruz. Ürünün alışta ve satışta hesaplanacak KDV oranını belirtiyoruz. Muhasebe tablosuna geldiğimizde de seçilen ürün ticari mal olduğu için ve KDV oranı %18 seçildiği için ticari mal %18 KDV'li alış satış işlemleri muhasebe tablosuna bu seçimi program otomatik yapacaktır. Bu tabloyu çift tıklayarak incelediğimizde ticari mal %18 KDV'li alış satış işlemleri içindeki tanımlamaları görmekteyiz. Bu tanımlama ekranında Bir ürün alındığında, satıldığında ve iade olduğunda kullanılacak hesap kodlarını şu an görmekteyiz. Bu tanımlamalar Orka tarafından yapılmıştır ve değiştirilmemesi tavsiye edilir. Ürün iskontoya uğradığında ya da satış maliyeti hesaplandığında kullanılacak hesapları artı butonu ile tıklayarak bu bölümde yine belirtebilirsiniz. Bu tanımlamalar üretim firmalarında ham madde ile ilgili, yarı mamul ile ilgili tüm tanımlamalar yine yapılmıştır. Bu bölümün kullanıcılar tarafından değiştirilmemesini tavsiye ederiz. Bu açıklamayı da yaptıktan sonra son olarak döviz cinsini belirtiyoruz. Yani bu ürünün TL dışında Euro ya da farklı bir para birimiyle de takibinin yapılması gerekiyorsa bu bölümden döviz birimi seçilebilir. Kaydet butonu ile stok kartımızı programa kaydediyoruz. Şu an tanımladığımız ürün bu bölümde listelendi. Ürün ile ilgili herhangi bir açıklama değişikliği, KDV oranı değişikliği olduğunda üzerine gelip sağ klik stok kartı düzelt yapabilirsiniz. Gerekli değişikliği yaptıktan sonra kaydet butonu ile ve evet ile onaylıyoruz. Ürünü silmek için bu ürünün fatura içinde veya herhangi bir stoklu belge içinde kullanılmamış olması gereklidir. Ürünü seçtikten sonra sağ klik stok kartını sil yapabilirsiniz. Ürüne resim eklemek ürünü kolayca bulmanız ve tanıyabilmenizi sağlayacaktır. Bunun için ürünü seçtikten sonra bu bölümde resim sekmesinin altındaki klasör simgesine tıklayıp resmini seçerek ürünün bulunmasını kolaylaştırırsınız. Ürünü tanımladıktan sonra sıra fiyat tanımlamasına geldi. Ürün üzerinde sağ klik fiyat tanımlama ekranına tıkladığımızda stok fiyat tanımına gelerek tüm ürünlere fiyat tanımı yapabileceğimiz gibi seçtiğimiz ürüne de fiyat tanımı yapabiliriz. Bunun için sağ tarafta standart fiyat bölümüne gelelim ve ürünün fiyatını bu bölüme yazalım. Net fiyat yazıldığında stok kartındaki KDV oranına bakılarak dahil KDV fiyatı da bu bölümde otomatik hesaplanacaktır. Bunun dışında liste 1 fiyatı, liste 2 fiyatı da tanımlanabilir. Fiyat grupları programın bu bölümünde bulunmaktadır. Bu fiyat gruplarını, fiyat grubuna ait isimleri değiştirebilirsiniz. Kendinize özel fiyat grubu tanımlayıp bu bölümde fiyat listesi ekranında otomatik gelecektir. Listeye dahil edebilirsiniz. Bunun dışında cari stok fiyat tanımları bölümünde de her cari hesap için o ürünün fiyatlarını ayrı ayrı tanımlayabilirsiniz. Örneğin Nokia C5 ürününün cari hesaplara göre özel fiyatlandırıldığını görüyoruz. Fark Elektronik için bu ürünün satış fiyatı 398 TL iken Mesa Elektronik için bu ürünün satış fiyatı 410 TL olarak görülmekte.
Tüm ürünlerin cari hesaplara göre ayrı ayrı fiyat tanımlamasını bu bölümden yapabilirsiniz. Ürünlere TL fiyat dışında dövizli fiyat tanımı da bu bölümden yapılabilmektedir. Döviz tipini, para cinsini seçtikten sonra fiyat tanımı bölümünden yine ürünlerin dövizli fiyatlarını tanımlayabilirsiniz. Ürün fiyat tanımlaması yapıldıktan sonra son olarak ekranın şekillendirmesini anlatalım. Stok kartları ekranında sol üst köşede bulunan yıldız simgesine tıklayarak ihtiyacınız olan alanları işaretleyebilirsiniz. Örneğin stok gruplarını ve kalan adetlerini işaretleyelim. Bu işlemden sonra alanların ekranda saklı kalabilmesi için bu ekranda sağ klik, tablo özellikleri, ayarları kaydet ve evet ile devam ediyoruz. Şu an bu ekrandaki alanlar saklanmış durumda. Ayrıca bu ekranda yine sağ klik ile stok mizan bilgisi ekranda görülmesi sağlanırsa ürünlerin üzerinde hareket ettikçe aşağıda bulunan kısımda ürünlerin kalan adetlerini, alışlarını ve satışlarını listeleyebiliriz. Yine bu işlemden sonra tablo özelliklerini kaydetmeliyiz. Bunun dışında ürünleri gruplayarak listelemek istiyorsak yine sağ klik, tablo özellikleri, grup kutusunu aktifleştiriyoruz. Bu bölümde çıkan açıklamaya dikkat ettiğimizde sütun başlığını buraya sürükleyerek kümeleme yapabileceğimizi belirtiyor program. Bunu hemen uygulayalım. Stok grubuna göre kümeleme yapalım. Mouse ile tutup bu bölüme bıraktığımda daha önceden gruplanan ürünlerin kümelendiğini bu bölümde görmekteyim. Bu ekranda arama yaparken tüm stokların listelendiğini görmekteyim. Sadece kalan adetleri görmek istersem bu bölüme tıkladığımda adet olarak elimde kalan ürünlerin listesini görüntüledim. Bitmiş stokların listesini alabilirim. Şu an kalan adedi sıfır olan hiçbir ürün elimde yok. Hiç çalışmamış ürünleri listeleyebilirim. Negatif bakiye veren ürünleri listeleyebilirim. Şu an öyle bir liste elimde yok. Yalnızca alışı olan ürünleri listeledim. Yalnızca satışı olan ürünleri de yine bu bölümde listeleyebilirim. Pasif stoklar, yani artık kullanılmayan, alınıp satılmayan ürünleri de bu bölümde listeleyebilirim. Şu an elimde pasif olarak görünen bir tane ürün görülmekte. Bu ürünleri pasifleştirmek için de, yani artık kullanmadığınız ürünleri bu ekranda görmek istemez iseniz üzerinde sağ klik ve pasifleştir demeniz yeterli olacaktır. Bu işlemi yaptığınızda ürün stok kartı ekranında listelenmeyecektir. Bu ekranda görmek için pasif stokları listele demeniz yeterli. Şu an biraz önce pasifleştirdiğim ürünü görmektesiniz. Orka programında stok kartlarını gruplayıp fiyat tanımı yaptıktan sonra alış satış işlemlerine geçebiliriz.